Sevgili dostlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Hearts of İron 4'te günümüz modunda oynadığımız Türkiye Cumhuriyeti serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ile oynadığımız bu macerada amacımız bütün dünyanın hakimi olabilmek sevgili dostlar ve bütün dünyanın hakimi olabilmek adına devletleri teker teker ayıklayıp teker teker büyük savaşlara başlıyoruz. Hatta şuradan bir tane de Kuzey Kore'ye kardeşim, buradan da Kuzey Kore'ye gireceğim. İzlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve hala Samed Güngör Ekstra kanalına abone değilseniz abone olarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz, bilginiz olsun. Hearts of İron 4 serileri kaldığı yerden devam edecek. Şimdi sevgili dostlar, Tayland Savaşı'yla mücadeleye başlayalım. Tayland Savaşı'nın başlangıcının haberini verdik. Hemen bir bekliyorum. Sakin, bekleyelim. Belki Tayland'ı savunmaya bir Geblo gelir ve onu da parçalarız arada diyecektim ki gelen giden yok gibi. O halde herkes topyekün saldırıp düşmanı bir parçalasın. Bazı yerlerde müthiş bir savunma gerçekleştiriyorlar. Bazı yerlerde ise bu savunmadan eser yok. Güney Kore. Dostum hoş geldin. Gel gel. Gel lütfen gel. O zaman bekleyelim. Yani Tayland Savaşı'nı durdurup Güney Kore şu an Amerika'nın savunmasını kaybetti değil mi? Askeri geçişi var ama savunmasını kaybetti. Ah, Kuzey Kore ardından Güney Kore bebeğim. O kadar muazzam ki böyle bak, her şey teker teker çözülüyor. Böyle minik bir bulmaca gibi sevgili arkadaşlar. Yani Güney Kore, bir de Güney Kore şey oldu. Şu an sevgili dostlar kendisi bir Great Power. Yani savaşa davet ettiğimiz Kore olsun, Kuzey Kore olsun, Bolivya olsun. Bu devletlerin her birini Güney Kore faction'a alacak. Oo, çok iyi oldu bu ya. Tamam, burası zaten savunuluyor. Bir dakika. Yeni aldığımız bu yerlere biz savunma koymadık değil mi? Peki Çin garnizonu ne alemde? Yukarıyı tutuyor. Aşağıyı tutuyor. Burayı da Çin garnizonu olarak varsayabiliriz tabii ki ama böyle varsaymak yerine bir garnizon bölüğü basmayı tercih ederim. İki tane 72'likte Hindi Çin'i tarafını tutsun. Ama bu durumda bu 144 asker basmak anlamına gelir ve 144 birim asker basmak demek oyunun donup ayvayı yiyeceği anlamına gelir. Peki benimle beraber 144 klik yapmaya hazır mısınız sevgili arkadaşlar?
Sardırıyorsunuz değil mi lan videoyu? Doğru söyleyin. Şimdi şu 144 asker basma olayını bir gerçekleştirelim. Abi 5-5 bastığında oyun coşuyor coşuyor. O yüzden tek tek basacağız. 144 birimlik bir garnizon basacağım. 2.72'lik işgal ettiğim bu Hindi Çin'i taraflarını koruyacak. Bununla beraber bir 72'lik de Kore için basabilirim. Kore tarafı için. Bu bastığım askerler emin olun ileride muazzam işe yarayacaklar. Hemen bir tane buraya istiyorum. Güney Kore'nin çıkartma yapabilme ihtimalinden çekiniyorum. Lakin buraya kadar ulaşamazlar herhalde yani. Buraya kadar maçası yiyip de buradan buraya çıkmaz diye tahmin ediyorum. Belki de çıkar, bilemem. Bir 72'lik garnizonu nereye basacaktık biz? Sadece Kore'ye. Abi oradan ekleme, oradan ekleme, oradan ekleme, oradan ekleyince kötü kötü oldu bak. Samet sen 144 tane bir birim basacaksın şu an. Oğlum sen ne yaptın? Hele diyorum oyun niye kasmıyor? Sen ne yaptın Keko? Allah'ım beynimi bir kenara bağışlamışım gibi hissediyorum. 144 kere bir tane askerin basılmasını bekleyeceksin mi? Harbiden beynimi bir kenara bağışlamışım gibi ha. Hayır bir de bunun doğru olduğuna inandım ya. Bir de size şey diyorum yani, buraları bu sahneleri sardırarak geçiyorsunuz değil mi? Bana doğru söyleyin falan. Armut Gaming ya, tam bir Armut <laughs> Gaming. Kardeşim shift sağ klik yapamam. Shift sağ kliğe anası ağlıyor oyunun ya. Abi muhtemelen yani bu oyun bu kadar garnizonu bu kadar düzene tutmak için dizayn edilmedi. Ondan dolayı bu sıkıntı yaşanıyor. Abi de gerçekten enayi gibi gittim oraya 144 kere klikledim. Ve <laughs> beyler sardırmıyorsunuz değil mi bak? Vallahi darılırım. Darıl. Oho. Bir shift click yapıyorsun 10 gün bekliyorsun abi. Bir shift click yapıyorsun 10 gün bekliyorsun. Bari o ara zaman aksın. Kuzey Kore'nin oraya doğru yeltenelim de. Kanka zaman akarken basınca daha kötü oluyor. Ameliyatlı yerine geldi sanırım. Abi bir dur ne olur. Merhaba. Güney Kore'ye şöyle bir şey yapalım mı? Sürpriz. Bizim bombardıman uçakları İran'dan vuruyor sizi. Aman ya Rabbi burada neler oluyor diyor sevgili Güney Kore. Neler olduğunu sana söyleyeyim. Bombardıman uçaklarımız şehrin anasını belliyor şu an. Bunu yapmasak daha verimli olur biliyor musunuz mu? Çünkü evet şehrin anası belleniyor orada da bellenmemeli. Oraları gene ben tamir edeceğim. Ya dayı. Yemin ediyorum masum hayallerimin katilisin ya oyun.
Ben o 144 üniteyi nasıl basacağım? Şimdi 100 defa buraya tıklamam gerekiyor. 1 2 Lan 50 oldu. Abi shift'e basıp tıklıyorum. Algılamıyor makine. Yemin ediyorum bak böyle bilgisayarımdan tuhaf tuhaf sesler geliyor. Bilgisayarımdan tuhaf tuhaf sesler geliyor. Sene 2037 arkadaşlar. Asker basmak hiç bu kadar zor olmamıştı. Hiç bu kadar zor olmamıştı dostum. Dayı bak biz ne yapalım biliyor musun? Biz ne yapalım biliyor musun? Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu 2.72'liği bas. Allah aşkına bunlardan 3'er 4'er tane bas, lazım oldukça kullanalım ya. 4 defa bas 72'lik ya. Bittikçe koy, bittikçe koy işte ya. Bir bitsin ben bunlara indirecek yeri ayarlarım. Allah'ım tövbe estağfurullah, ayrık ayrık basmaya kalksak hani bölüm bununla bitecek. Evet arkadaşlar, bölüm 100'e hoş geldiniz. Ne yapıyoruz bugün? Asker basmaya tıklıyoruz. Çok iyi. Muazzam içerik. Şaka yaptım sandınız değil mi? Hayır. Gerçekten tıklıyoruz falan. Şimdi Bolivya ayrı faction'da olduğundan dolayı ben Bolivya'ya daldığımda mevzu çıkar mı acaba? Onu merak ediyorum. Ben bir tane şeyi nereye basıyorum ya? Şuraya basıyorum değil mi? Doğru düzgün bir yere. Şu limanın oraya çıksın. Limanın oradan inecek. Afrika'daki bölgenin etrafını saracak. Bolivya Savaşı için sevgili dostlar 80 günlük bir bekleyişimiz var. Ardından Kuzey Kore Savaşı gerçekleşecek. Kuzey Kore Savaşı için 130 gün bekleyeceğiz. Bu 130 günlük sürecin ardından buradaki saldırı birliğimiz hem Kuzey Kore'yi hem Güney Kore'yi ele geçirmek suretiyle bütün topraklara hakim olacaklar. Bu arada bombardıman uçakları düşmanın hava kuvvetlerini koyacağı hava üslerini mahvedeceği için normalde bir sıkıntı yaşamamaları gerekiyordu ama şuraya bir 2000 tane fighter versene. 2000 tane fighter bir düşmanla oynasın azıcık. Düşmanla oynamaları için bir fighterlarımızı görevlendirelim. Burada tam 2000 tane fighter'ımız var. Bu fighter'lara şöyle bir görev verip onları Güney Kore'ye yollayalım. Sonrasında buralara da 500-500 adam yağarız. Bir deploylansınlar. Tamam, çok iyi. Bakalım fighter'lar burada hava üstünlüğünü nasıl alacaklar? Bizim bir de 2000 tane fighter'ımız var. Muhtemelen onlardan devriliyor.
Düşman pek bir şey yapamıyor gibi duruyor. Tekrar tıklayalım. Oğlum her yerlerini vuruyoruz ya. Şimdi bak, bu neden önemli biliyor musun bombardıman? Bu bombardımanı ben muhtemelen European Union'a da yapacağım. Çünkü European Union'ın fabrikalarının kalbi olan noktaları vurursak, yani onlara düzenli bir bombardıman ayarlarsak ne fabrikaları silah basabilir, ne sivil fabrikaları patladığından dolayı oraları tekrardan onarabilir. Anladın mı? Aslında bu kadar yoğun bombardıman kuvvetini bütün European Union'a ayarladığımızda ekonomileri birden çöker. Ve ekonomilerinin çökmeleriyle beraber biz de düşmanı yıpratacak bir şans elde etmiş oluruz. Hava kuvvetleri burada gerçekten çok sert bir çarpışma yaşıyor. Yok, çok sert bir çarpışma yaşamıyor. Her yer bizde. Leblebi gibi uçakları kilitliyorlar abi. Uçakları deviriyorlar. Adeta leblebi yer gibi böyle lık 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 lık. Bu da gitti, bu da gitti diye. Evet sevgili Bolivya'nın savaşa girmesine son 50 gün var sevgili arkadaşlar. Bolivya devletine bir savaş ilan edeceğiz. Ve Bolivya'ya ilan ettiğimiz bu savaş neticesinde Güney Amerika'da bulunan topraklarımızın sayısını arttırmış olacağız. Abi muazzam ilerledik ya. Şuraya bakar mısın? Her yerde Türk bayrağı dalgalanıyor. Muazzam bir ilerleyiş. Muazzam bir gelişim. Bu gelişim benim çok hoşuma gidiyor. Ama abi. Oha, kafa kafaya mı kayıp verdik Tayland'da? Nasıl ya? 182, 182. Başa baş vuruşmuşuz bildiğin. Askerleri böyle otoda tam teşekküllü saldırttığım için böyle oluyor. Benim bu kadar kayıp verme lüksüm yok. Böyle birazcık daha kendimize gelip çeki düzen verelim. Aslında var, koskoca Çin elimde yani. Koskoca Çin elimde kanka. Direkt şey yaparım. Askeri alımımız çok çok iyi. Zaten limited'a getirmişim askeri alımı. Şuradan bir zorunlu servis falan ilan etsem ya da varile koy yolla desem zaten muhtemelen bayağı bir birikir. Bayağı bir birikir abi. Kuzey Kore Savaşı'na daha var. Güney Kore'nin hava sahasını komple alt üst ettik muhtemelen. Güney Kore'deki uçakları bir bir deviriyoruz. Bu esnada bizim uçaklarımız da tecrübe kazanıyor. Buradaki uçaklara ne oluyor abi bir iki tanesine?
Bak bunlar bu arada TF-30'lar. Bizim koyduklarımızdan daha kuvvetliler. Bak bu hava sahalarında anti-air'lar falan görev yapıyor. Biri misal İstanbul'a girmeye çalıştığında 30 tane anti-air sıkacak ona. 30-30. Buraların anti-air'ları yok mu ya? Aa, daha anti-air döşeyecek fırsatı bulamadık değil mi? Hocam yeni yolları yapmışsınız ama daha öncesinde bir acaba size de ayıp olmazsa şayet imkan dahilindeyse parçaladığımız yerleri yapabilir miyiz? Buraları komple anti-air'layacağım bu arada. Ya bu Afrika tarafı da komple anti-air'lanmalı. Ama önce bir fabrikalarımızın işleri bitsin. Bolivya'ya dalmamıza son 27 gün. Allah'ım oyun o kadar şey ki şu an sıkışık. Ya, ünite sayısının fazlalığından dolayı. Ama ünitede azalmaya da gitmek istemiyorum. Ünitede azalmaya gitmek demek bizim sonumuzun gelmesi demek. Şu 24'lük orduyu dostum artık sen de inebilirsin. Buradaki 24'lük orduya hemen bir birim ata buraya gel. Eşittir sembolünü verelim kendisine. Ve 33 numaralı ordumuza bir general verip şuradaki devletin etrafını saralım. Herhangi bir şekilde Afrika'da bir sürpriz yaşamayacağız sevgili dostlar. Çünkü Afrika'nın tamamı tutuluyor. Aynı 24'lük orduları bir de burada işte Kıbrıs için, şurada bulunan Rodos adaları için falan yerleştirmem lazım. Hatta buradan hemen görevini verelim. Eyvah. Eyvah diyorum yani içimden, yapacak hiçbir şey yok. Merak etmeyin, aynı düzen yukarıdakiler gibi 24'lükten 4 tane bastıracağım. Tık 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 tık. 1, 2, 3, bir ada daha var. 4, 5. Bir de Kıbrıs var çünkü. Şu Afrika'daki devletler de keşke arada savaşa katılsalar da bizim üniteler boşa çıksa ya. Ne kadar sevinirim var ya bizim üniteler boşa çıksa. Hemen sen Ankara'ya geliyorsun. Sizden 5 tane istiyorum. Hadi bakalım. Peki yeterince ekipmanım var mı? Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Yeterince ekipmanım var. Yeterince tank üretiliyor mu? Abi güzel. Tank üretimimiz de çok güzel. Ah bir war supportumuz, bir stability'miz olsa neler neler yaparız biliyor musun? Neler neler. Peki Vietnam Kuzey Kore'ye daldığımda bana girmeye karar verirse ne yapacağız? Veremez. Neden veremez? Pakta alınması gerekiyor çünkü. Öncelikle Kore'nin onu pakta davet etmesi lazım.
Tayland Konfederasyonu kuruldu. Tayland Konfederasyonu'na davet edilmezse hiç kimse katılamaz. Ne Vietnam, ne Kamboçya, ne diğerleri. Hani ne Malaya. Aslında burada Güney Kore'yi hayatta tutup Güney Kore'nin bizim dalacağımız bütün devletleri kendi faction'ına alıp böyle sonrasında toplu ezme yaşayabiliriz. Yani toplu bir ezme töreni yapabiliriz. Bunu gerçekleştirmek elbette ki mümkün. Abi. Bitmeyecek mi? Son 2 gün efendim Bolivya Savaşı için. Bolivya'nın yanılmıyorsam ayrı bir paktı vardı ama buradan çıkıp acaba farklı bir pakta gelir mi? Yoksa Bolivya burada kendine ayrı adamları mı davet eder? İnanın eğer bilmiyorum. Hemen Amerika kıtasında bulunan ordularımıza şöyle bir yavaştan ıhtan ıhtan saldırma görevi verelim. Yavaş ittir, yavaş ittir. Hiç acelemiz yok. Buraya bir hemen hava kuvveti de atayabiliriz. Sadece 500 birim atıyorum şimdilik. Neden? Çünkü burayı ileride kontrol altında tutsun bize yeter. Atomlamaya gerek yok. Hava üstünlüğünü alacağız zaten. Bariz belli. Peki Bolivya yanına birini davet etti mi? Aa. Asya Association'a şu anlık kimseye katılmıyor gibi. Ve bizim ünitelerimiz buralarda yardırmaya devam ediyor. Abi Bolivya'ya karşı böyle kafa kafaya kayıplar vermemiz beni korkutuyor ya. Gerçi elimizde ne teknoloji üstünlüğü kaldı ne başka bir şey kaldı. O kadar normal ki kafa kafaya kayıplar vermemiz. Bu adamların da içinden geçiyorsunuz değil mi? Bak şurada herifler supply'sız kaldı. Hoca bunları da bitir bitir. Bitir bunları. 300K'ya karşılık 73K. Güzel. Arka planda böyle Google Chrome falan bir şey açık değil. Hayır. Oyun o kadar acayip kasıyor ki artık. Gerçekten ilerlemesi çok zor bir hal aldı. Ya Bolivya'ya kimse yardıma yetişmeyecek. Muhtemelen burada Bolivya Savaşı'nı rahatlıkla gerçekleştireceğiz. Kimsenin onlara yardıma gideceğini düşünmüyorum açıkçası. Şuradaki tank birliğiyle diğerlerini de ezelim. Abi tanklarımız gerçekten çok iyi vuruyor bu arada. Ve biliyorsunuz ki bizde hiçbir zaman petrol sıkıntısı yaşanmayacak. Dünyadaki en büyük petrol rezervlerine sahibiz.
Tamam, artık Bolivya Savaşı'nın sonu gelebilir. Bolivya'nın 500 binlik kaybına karşı sadece 74 bin. Güzel. Bir konuğumuz var. Ha yokmuş, pardon. Az daha dedim acaba bir konuğumuz mu var? Merhaba. Şuradan girip işi bitirebilir misin? Hatırlarsınız bir ara Etiyopya'da neler yapmıştık yani mekana. Abi bombardıman kullanmamama rağmen burası zarar gördü muhtemelen zaten. Yani elimdeki tankların vurmasıyla, diğer sıkıntılarla burası zarar gördü zaten muhtemelen. Savaşı alabilir miyiz? Teşekkürler. Ve Bolivya böylelikle teslim oldu sevgili dostlar. Bolivya'yı da hanemize ekledik efendim. O Bolivya nasıl bu kadar zarar gördü ya? Adamların surlarına surlarına sıktık muhtemelen. Haritada o boşluklarımız var. Peki askeri fabrika mı sivil fabrika mı bu boşluklara? Yani kesinlikle şuna eminim, nükleer <laughs> reaktör buildlememe gerek yok, öyle değil mi? Ya da belki silo yapabiliriz. Siloya da gerek yok. Kaynağa da hiç gerek yok. Abi askeri fabrika o zaman. Yani buralara da askeri fabrikalar koyulacak. Bu askeri fabrikalarla beraber sevgili dostlar, bizim tank üretimimiz iyice yoğunlaşacak. Kuzey Kore'ye dalmamıza da 17 gün kalmış bu arada. Komple Kore'yi bitirip öyle mi diğerlerine geçsek? Bence öyle yapalım abi. Savaşı belli bir yerde çok aşırı uzatmayalım. Çünkü savaşı belli bir yerde aşırı uzatırsak başımıza gelecek şey aşağı yukarı belli. Şu Amerika kıtasının yukarısında bulunan ordu için. Abi bir backline çizelim, tamam mı? Peru'dan yukarısını... Anacım ne yapıyorsun? Peru'dan yukarısını siz tutun şöyle. Peru'dan aşağısını da diğer ordu tutsun. Neden Peru'dan yukarısını bir orduya, Peru'dan aşağısını bir orduya tutturuyorum? Yeter de ondan. Tamam. Ya tek tek sınırlara adam götüreceğimize bu şekilde yapalım daha iyi. Herhangi bir boşluk yok değil mi? Tamam.
Tamam, çok iyi. Yani dediğim gibi Kore savaşlarını bitirip öyle diğerlerine dalalım. Çünkü arada ayıklanacak kardeşler çıkabilir, biliyor musun? Arada ayıklanacak kardeşler çıkarsa biz de gidip onlara ayıklayalım. Böyle yok yere şeyden olmayalım abi. Basic beslenmeden olmayalım. Peki burada carrier'lar full. Hala şunu araştıramıyorum garip bir şekilde ya. Bunlar da araştırıldı. Bir tane araştırmadığımız bir şey buldum, hayret. Demek ki gözümden kaçmış. Tamam, burada da başka araştırma yok. Buralarda da başka araştırma yok. Araştırmalarımız ağzına kadar dolu. Zaten biz teknolojiyi çoktan fullledik canım. 2030'dan önce 2030 teknolojisi vardı elimizde. Şimdi hemen Kuzey Kore Savaşı'nı da sonlandıralım. Kuzey Kore Savaşı'nın sonlanmasıyla beraber gidip Güney Kore'yi de alacağım. Kuzey Kore, Güney Kore üst üste koyup buraları aldıktan sonra artık hani gidip böyle buradan Myanmar, sevgili Kamboçya, Malezya, Singapur'a giremem galiba. Çünkü Singapur girerim. Kimse tarafından korunmuyor. Çok iyi. Buradan böyle Endonezya çıkartmalarını falan da düşünmek lazım. Bak Endonezya çıkartmalarını öngörerek burada bulunan Tayland'daki bölgemize hemen bir gemileri getirelim. Ya da şu Myanmar'ın aşağı tarafına getirelim kendilerini. Sene 2037'yi gösterdiğinde Türkiye Cumhuriyeti neredeyse haritanın %50'sine hakimdi. %50'sinden fazla bence ya. Dünyanın %60'ı desem abartmış olur muyum sizce? Bence abartmış olmam. Hatta yani Malezya'yı, Avustralya'yı falan alınca %70'i derim ben çok rahat ya. Böyle göğsümü gere gere derim arkadaş. Dünyanın %70'ine hakim olan tek devlet diye. Abi zaten Rusya, Çin, Hindistan buraları aldıktan sonra geriye kimse kalmadı ki. Efendim merhabalar sevgili Kuzey Kore. Çok güzel, çok güzel. Şimdi baştan bir saldırı planı çizelim. Sevgili saldırı tümeni. Şu plana bir alışın, şu fikre. Durama, zaman akarken plan mı değiştirilir? Şu fikre bir alışın. Topyekün değil, ağır ağır girin buradan. Neden şimdi başlattım saldırıyı? Çünkü aynı pakta girdiler. Güney Kore'de bulunan askerler yavaş yavaş yukarı geliyor. Eğer üst tarafa doğru gelirlerse bu üst katta bize sorun çıkarabilirler. Şuraya bir 2000'lik hava kuvvetlerini yansıtır mısın? Teşekkürler. Hava desteğimizle beraber girelim buraya. Allah'ım bunlar nasıl surlar ya? Bunlar nasıl surlar ya? Adamlar yememiş içmemiş her yere sur atmış. Bak Güney Kore'nin birlikleri de geliyor yavaş yavaş.
Kuzey Kore o kadar vuramıyor galiba bize. Peki birader yırtın desem. Adamları yırtın dedim abi bak. Yırtma emri verdim. Yırt. Aa, yırtma emriyle beraber haşırt. Güney Kore'de zaten adam kalmamış. Güney Kore'de haşırt. Muazzam bir ses geldi. 3 tane tank gidip Seul'u aldı abi. 3 tane tankımız gitti Seul'u aldı. Bak 2 tane tank, 3 tane tank. Vura vura gidiyor. Vura vura gidiyor. Hiçbir şey fark etmiyor abi tanklara. Her yere vura vura gidiyor abi tanklarımız. Şimdi bu savaş sona ersin ki bir an evvel. Biz... Aha. Tamam savaş bitti hocam. Kuzey Kore'yi aldım. Tayland'ı aldım. Güney Kore'yi aldım. Oh mis. Nam. Nam nam. Şimdi buradan sıra Vietnam'a. Sanırım bir Tayvan'ı almaya yönelmeyeceğim. Oraya kadar da yani çıkartma atmaya uğraşılır mı bilemedim ya. Şimdi sevgili arkadaşlar, Kore tarafını Çin garnizonuna yedirebiliriz bence. Buradaki birlikler ne alemde? Buradaki birlikler çıkmak üzere. Peki. Buradaki birliklerin Kore'de, Seul'da çıkmasını sağlayalım. Bu Ankara'da çıkanlar piyade, öteki lokasyona ayarlanmayanlar da çıksın. Öteki kardeş de hemen Myanmar'ın bölgesinde çıksın. Myanmar'da. Ve burada hemen şöyle yapalım. Buradaki bombardıman uçakları. Bunlar zaten artık var ya son seviye ha. Bunlara garanti bir kere European Union'ı bombalatacağız. Burayı bombalamaya geleceksiniz. Sonra buradan birini al içeri. Bunu böl yarıya. Bu 500'ü burayı tutsun. Diğer 500 Kuzey Kore'nin oraya ilerleyip şöyle biri burayı biri burayı işte. Biri Güney Kore'yi biri Kuzey Kore'yi. Güzel. Bütün hava sahaları savunuluyor. Peki elimizde neler var efendim? Elimizde neler var? Ne kadar kırığımız döküğümüz var? Hemen ona bak. Oh, kırık döküğe yetişilmez abi, boş ver. Boş ver, boş ver. Önce normal işlerimizi halledelim. Gerçekten bu kırık döküğe yetişebileceğimi zannetmiyorum. Ordularımız hemen Vietnam üzerine doğru ilerlesinler. Bu esnada efendim YouTube'dan bizi seyreden değerli babuşlara hoşça kalın diyelim. İzleyen, vakit ayıran herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın dostlar. Bay bay.